ne denir ona, e, e, Kayyum Bey e, ne yapıyor? Çay mı kahve mi içiyor? Çalışanların ruh hali nedir? Senin, seninle konuştuğumu biraz anlatsana. Hiç bir kayyum olmadığı için hayatımda e, bu kayyum meselesini bir öğrenelim istiyorum.
Yani şöyle, şimdi eskiden medyanın yüzde yetmişini AK Parti yönetiyordu gibi bir tartışma vardı ya, şu an medyanın yüzde yetmişini kayyum yönetiyor. Yani bugün Habertürk, Show T V, Bloomberg, Flash T V, Ekotürk, Tele bir, bunların hepsinde bugün kayyum var. Kayyum, e, tabii kayyumun elinde bugün eğlence kanalından tut da halaylı türkülü yine siyasi politik yine muhalif, muhalif kanalı, evet yani, e, böyle ilginç bir şey var elinde kayyumun.
Hey maşallah. Spor.
Yani istese aslında
Spor da var, spor da var.
sporda hangisi?
Habertürk Spor.
Ha evet evet Habertürk tabii tabii.
Yani düşünsene sen kayyımsın, akşam canın ne istiyor? Biraz spor izleyelim. Kayyımsın, canın ne istiyor? Biraz magazin izleyelim. Canın ne istiyor? Ekonomi, hepsi var elinde. Ey maşallah.
Tabii. Yani, e, bugün T M S F medyanın çoğunu artık elinde bulunduruyor maalesef. Böyle bir durum var. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bizi ben bu Özgür Özel'in açıklamasını nasıl okudum? Şöyle. Bence Özgür Özel çok acele davranıyor. Yani bazı şeylerde çok hızlı davranıyor. Ee, çünkü şöyle bir durum var. Mesela dün üç dört gün önce bir video çekmiştim. Bu video sosyal medyaya düşmüştü. Bayağı da tepki vardı T K P'lilerden. Hani ben hiçbir siyasi parti işte S T K destek olmadı dedim diye böyle linçliyordu T K P'liler falan. Ya oradaki hani tepkim T K P'lilere değildi. Bugün Özgür Özel'in bu çıkışı da aslında o tepkinin içerisinde Enver abi. Yani bir koca bir kanal gitmiş. O koca kanalın gidişine gösterilen bir refleks yok. Bu, bahsetmeye çalıştım buydu. E, tabii ki de orada Tele birin yanında en güçlü duran Sol Parti ve T K P'ydi. Bunu söylemek gerekiyor. Ama burada şöyle bir durum var. Şimdi Tele bir, e, büyük bir, koca bir markaydı yani. Bu yani reytingle ölçülemeyecek bir markaydı yani. E, kayyum da bunu biliyor. Yani gelen kayyum da bunu biliyor. İlk geldiği günden bugüne de, e, hiçbir şekilde aslında yani böyle sert müdahale hani edeyim de işte şuradan şu gerilimi çıkarayım da şuradan şu şuraya yükseleyim falan gibisinde bir tartışmanın içerisine tabii ki de girmedi yani. E, girmek de istemiyorlar. Nereye geldiklerini biliyorlar yani. O yüzden de o, oraya atanan mesela İbrahim Paşalı ile ilgili bir tartışma var.
Hı.
Hani işte her yere geliyor. Buraya da geldi bu arada. Hani kanala da geldi. E, sık temas kurduğumuz isimlerden birisi de Paşalı zaten. Şimdi Paşalı'ya ben sordum. Dedim ki abi sende ne var yani her yere seni gönderiyorlar. on tane kanal yönetiyorsun. Nasıl biri falan filan. Şimdi o medya koordinatörü olduğunu söyledi ve hani T M S F'de olduğu için medya herhangi bir T M S F durumu olursa her yere kendisinin gideceğini söylüyor. Ama burada çok kritik bir durum var. Yani ne sivil toplum kuruluşları ne barolar Ne siyasi partiler, ne aslında en önemlisi halk bu sürece a-, e, şey değilmiş, hazır değilmiş Enver abi. E, ve bir televizyon kanalını hani her gün şey gibi bir şey olur ya, mesela, e, Atilla Taş'ın kitabını okumuştum. Ulan diyor bana sosyal medyada öyle bir gaz verdiler ki ben diyor sanıyordum ki yani Silivri'ye girersem yarın bir gün başıma bir şey gelirse bir milyon kişi oraya ağırlar sanıyordum. Büyük ihtimal böyle sanmışlardır. Hani Tele bir de böyle sandı be, belki bana kalırsa. Herkes bir tepki bekledi. Yani insanlardan bir şey beklediler. Ama yok yani hani sosyal medya bir tweet atıyor bizim mesela çalışanlar. Ben hani özellikle imtina ediyorum. Yani mümkün yani girmemeye çalışıyorum. Şey yapmıyorum yani böyle bir şey yazmamaya çalışıyorum. Çünkü insanlar sadece şunu yazıyorlar. Aa diyor işte siz bu yanınızdayız falan. Ama mesela yanınızdayız ne demek? Hani bunu bence açıklamaları gerekiyor insanların. Ben senin yanındayım ne demek? Hani nasıl?
Hiçbir şey demek değil. Hiçbir şey demek.
Hiçbir şey demek. Kes-, kesinlikle hiçbir şey demek değil. Yani burada gazeteciler kendi, e, e, mesleğini savunuyor, doğru, ama halkın da kendi haber alma hakkını savunması gerekiyor.
Ya aslında şöyle bir durum var. Ben onu bir söylemek isterim. Türkiye'de yanındayız dediğin zaman hiçbir şey söylememiş oluyorsun. Eğer gerçekten yanındayız demek sokaklara dökülmek anlamına geliyorsa o da geçici bir tepki haline e, geliyor. E, bunun e, gerçekten bir mücadele haline dönüşebilmesi için örgütlü, ısrarlı, demokratik bir e, durum haline e, gelmesi gerekir. Yani ben e, bunun e, önce, öncesini bildiğim için sen de biliyorsun, önceden bunun böyle olacağı belliydi. Nedir o? Ceza aldığında üç gün, beş gün kapanma falan derken giderek şeyler azalıyor. Bir eğri olduğunu düşünsen yukarıda başlıyor, aşağıya doğru gidiyor. Kanalın çapına göre de değişiyor. Mesela Halk T V'de daha fazla tepki olabilir ama yine aynı sonuç olur. Yani diyelim ki Tele bire e, bir, e, bir tepki verdi, Halk T V'ye beş tepki verdi. Ama fark etmez, beş üçe düşer, üç sıfıra düşer. Çünkü zaten halkta da şöyle bir şey var.
Tabii.
Ya hangi birine tepki vereyim? Silivri'deki e, canı yananlara mı tepki vereyim? Sandıklarımı koruyayım? Efendime söyleyeyim Tele bire mi tepki vereyim falan. Bu böyle çok tuhaf bir şey. Yalnız bu arada e, sana şunu sorayım. E, Tuncay e, Mollaveisoğlu ile birlikte bir kanal e, yapacağız meselesi hiç ben bu seviyede e, olduğunu e, duymamıştım. Yani bir e, televizyon kanalı yapma meselesi. Biliyorsunuz siyasi partilerin bir televizyon kanalı açma e, şeyi yok. E, yok. Dolayısıyla bir e, dışarıdan şirket hali olması lazım. E, bunun da sahibi C E O'su gibi Özgür Bey mi olacak? Onu da tam anlamış değilim. Bana biraz garip geldi mesela. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yapamazlar yani böyle bir şeyi. Yani bizim mesela benim kulağıma geliyor. Ya ben ilk önce şuradan hani tepkimi söyleyeyim Enver abi. Hiçbir siyasi partinin çatısı altında ben gazetecilik yapmam. Bu çok net bir tavır yani.
Hı hı.
Ben hani oradaki bazı arkadaşlarımın da böyle yol, yürü, yol yürüyeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani hiçbir siyasi partinin altında yürütülmez bu çalışma. Çünkü o zaman şöyle bir şey doğacak. Mesela C H P'li gazeteci dediği zaman o zaman hiçbir gazeteci alınmayacak. Ve oradaki bütün kefaleti, oradaki şeyi de sen ödeyeceksin. Yani yarın bir gün bir şey olduğunda yani aslında orası bir belediye gibi olacak. Belediye çalışanı gibi olacaksın. O belediyenin basın sorumlusu gibi olacaksın. E, bu kadar açık bir şekilde söylenmesinin tek nedeni var. Diyorum sana. Çok acele ediyorlar. Yani o doğur, doğurmadıkları büyük ihtimal o tepkinin, tamam mı? Yani o göstermedikleri tepkiyi burada bir şekilde yani o halka söylüyorlar. Ne yapacak?
Bence, bence şöyle bir şey var. Ee, senin gibi kritik noktada olan e, insanlar, şimdi bir topluluğa yansıyan tepkiler var, bir de içerideki tepkiler var. Mesela seni herkes tanıyor orada. E, dolayısıyla Tele bir'de tan- çalışan insanları da pek çok insan tanıyor. Bence şöyle bir tablo oluyor orada. Özgür Bey önlem alır gibi davranıyor ve halka da merak etmeyin diye bir teminat veriyor kendince. Oysa ki teminat Tele bir'in Tele bir olarak kalması. Bunu tekrar altını çiziyorum. E, Tele bir'in Tele bir olarak kalabilmesi, yani kayyımın elinden e, yeniden sahibine iade edilmesi meselesi bence, değil mi? Yani öyle olması gerekiyor. Yoksa yeni bir kanal alıp insanları aç bırakmadık, onlara maaş verdik demek e, sizin e, talebiniz değil. Öyle düşünüyorum ben.
Yani şöyle bir durum var. Ben e, ya siyasetçilerin elini ayağını çekmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani buna AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, DEM, M H P, İYİ Parti kim varsa yani burada kim varsa, tamam mı? Hepsinin bir kere medyadan elini çekmesi gerekiyor Enver abi. Bir medyaya bir salmaları gerekiyor. Artık gazetecilerin hakikaten gazetecilik yaptığı böyle hani özgür ortamı bir yaratmalarına izin vermeleri gerekiyor. Yani Özgür Özel'in bu çıkışının benim nezdimde hiçbir önemi yok. Yani en fazla şöyle olur, büyük ihtimal annem babam otururken aa demiştir benim oğlum işsiz kalmayacak.
Hı hı.
En fazla bunu demişlerdir. Yani onlar bilmiyorlar ki hani çok şey değil. Hani bir izin verin yani. Bir, e, bu, buraya gelinen süreçte siyasetin sorumluluğu var.
Hı hı.
Siyaset